Değerli takipçilerim merhaba. Araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bizim toptan marketlerde yoğurt ve kefir fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle şöyle bir buçuk litre Ömür tam yağlı şişe ayran bizim toptan marketlerde yirmi yedi lira doksan kuruş. Ömür'ün süzme yoğurdu var değerli takipçilerim. dokuz yüz gram oluyor. Bu da elli sekiz lira doksan kuruş. Şöyle süzme yoğurdu dokuz yüz gramı ise seksen dört lira doksan beş kuruş. Sek ayranlar var iki yüz altmış beş mililitre beş lira yetmiş beş kuruş adet fiyatı. Ömür'ün ayranı var iki yüz seksen beş mililitre oluyor beş lira yetmiş beş kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Çim yoğurt var bizim toptan marketlerde iki kilogramı altmış altı lira doksan kuruş. Şöyle bir yetmiş kilogramlık olanı da altmış yedi lira doksan kuruş. Şöyle içim doğal yoğurt bir nokta iki kilogram diyorlar kırk yedi lira doksan kuruş. Kaymaksız yoğurt iki kilogram ise altmış dört lira elli kuruş değerli takipçilerim. İçim kefirler var iki yüz altmış mililitreler on yedi lira yirmi beş kuruş. Sek yoğurt yedi yüz elli gram ise bu da yirmi dokuz lira doksan kuruş değerli takipçilerim. Süzme yoğurdu var beş yüz gram elli beş lira doksan kuruş. Sek yoğurt bir iki yüz gram ise elli dört lira doksan kuruş. Sekin iki kilogramlıkları var, bu da altmış dört lira doksan kuruş. Ömür yoğurt var yarım yağlı iki buçuk kilogram elli altı lira doksan kuruş. iki buçuk kilogramlık tam yağlı yoğurt şöyle size göstereyim yetmiş altı lira doksan kuruş. bir buçuk kilogramlık Ömür'ün tam yağlı tava yoğurdu ise elli yedi lira doksan kuruş. İçim yoğurt var şöyle üç kilogramlık. Burada sek ayran yanlış bir etiket var, bilginiz olsun. O üç lira yetmiş beş kuruş. Burada doğrusu var üç, üç kilosu seksen yedi T L. Şöyle Ömür'ün dokuz kilogramlık yoğurdu ise iki yüz kırk dokuz lira doksan kuruş değerli takipçilerim. İçim kefir var bir litre otuz altı lira elli kuruş bizim toptan marketlerde. İçim krema bir litre diyorlar, bu da yüz altmış dokuz lira doksan kuruş. Şöyle meyveli yoğurtlara geçtik değerli takipçilerim. İçimin şöyle küp meyveli yoğurtları var. Orman meyvelisi altı çarpı kırk gramı yirmi yedi lira yirmi beş kuruş. İçim muzlu ise bu da yirmi altı lira elli kuruş. Şöyle Danilo içimlerim var. Dolicaları otuz yedi lira elli kuruş. Gene Dolica çikolata fındıklısı otuz yedi lira elli kuruş. Fiyatları aynı, bilginiz olsun. Eker kaymak yüz gram ise yirmi yedi lira doksan kuruş. Süt kaymak yüz elli gram ise kırk üç lira doksan kuruş bizim toptan marketlerde. Değerli takipçilerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Fiyat araştırma destek için videomuzu beğenmeyi ve başkalarına önermeyi unutmayınız. Bay bay.